Evet, tabii şimdi bankacılık endeksine gelen alışın nedeni yurt dışından gelen bankalarla ilgili raporlardı. Bilhassa özel sektör bankalarındaki iskontolara bağlı olarak bankacılık endeksi bir talep gördü. Zaten herkes böyle bir olumlu bir haber, pozitif bir beklenti içinde. Öyle bir rapor gelince herkes bir anda bankalara hücum etti. Evet, yabancı alışı da vardı burada çok net. Yani bir miktar yabancı alışı da vardı. Ama bu kamu bankalarına gelmedi. Bu çok net görülüyor. Bir ara kamu bankaları da atak yapsa da şu anda mesela Halk Bankası'nı açtım ben. Bakın Halk Bankası'nı uzun süredir takip ediyorum. Şu al verdi bu arada. Bakın 12.70'te ama şu seviyenin yani 12.50'nin üzerinde kalması halinde yukarı yönlü atak yapabilir. Çok net bu. Neden? Bakın gelin size yine aynı şekilde bakın şuradan bir kanal atalım. Sağa doğru da uzatalım.
Hı hı.
Bakın bu bizim yani şurayı görmüyoruz şu anda. Şu bölgeyi görmüyoruz. Şu bölgeyi görmüyoruz. Bu kanal içinde hareket ederken orta bandı kırıyor, alt banda geliyor. Burada oyalanıyor, kırıyor ve aşağı doğru devam ediyor. İşte bu regresyon. Şimdi yukarıdan aşağı atalım bakalım aşağı ne olmuş. Bakın sizinle yapıyorum bunu. Şuradan yapacağım. Alın. Bakın.
Elimle çizsem bu kadar olurdu.
Bakın elimle çizsem bu kadar olurdu. Gerçekten bu kadar olurdu. Bunu da sağa doğru uzatalım. Bakın görüyor musunuz? Hala kanal aşağı doğru devam ediyor.